Eşref Paşa Bahri Baba Efsanesi. İzmir'de içinden varyant dediğimiz Birleşmiş Milletler Caddesi'nin de geçtiği Bahri Baba Parkı'nın bulunduğu bölgenin 18. yüzyıl sonuna kadar teknelerin kalafat yeri olarak kullanmaktadır. Bir gün bu kıyıya aksakallı yaşlı bir zencinin cesedi vurur. Kim olduğu bilinmeyen bu cesede denizden geldiği için Bahri adı verilir. Haber duyulur duyulmaz cesedin kime ait olduğu İzmir'de günün sorunu haline gelir. Mevtanın kalafat yerinde kısa bir müddet kalması sırasında binlerce insan cesedi görmeye gelir. Bu meraklılar arasında Mevlevi Halil Dede de vardır. Halil Dede orada gördüğü kalabalığa hayret eder. Çevrede bulunanların yüzünde okuduğu keder, yüreğinin buruklamasına neden olur. Islak tahtalar üstünde yatan perişan adamın sakallı yüzünde, cansız bir kişide olmaması gereken sıcak, canlı, garip bir gülümseme vardır. Bu gülümsemenin gizemine Halil Dede kendini kaptırır ve elinde olmadan gözleri dolar. Tam o sırada yanında bulunan biri, "Dede Efendi Hazretleri, yoksa merhumu tanıdınız mı?" diye sorar. Meçhul adamı gülümser gibi görünen çehresine muhabbetle bakan Halil Dede, hayır diyemez. Cesedi ıslak tahtalar üzerine yatmaktan kurtarmanın da verdiği dürtüyle evet tanıyorum cevabını verir. Karşısındaki adam herhalde mübarek bir zattır değil mi efendim deyince evet bizim gibi bir Mevlevi dedesidir diye ekler. Halil Dede'nin bu cevabı oradakilerin bir anda çevresini sarmasına neden olur. Onca insanın ard arda patlattığı sorular bıkmadan cevap verir Halil Dede. Ağzından çıkan her cümlenin sonunda sesi yükseldikçe yükselir. O bir kazaya uğramadı. Sizin uğrunuza kendini feda etti. Kısa bir önce bir mecusi putperest ateşinin İzmir'de yeniden yakmak istemiş ve Cenab-ı Hakk'ın gazabını üstümüze çekerek geçen günkü müthiş fırtınaya neden olmuştur. Bu mübarek adam büyük cezamızı bağışlatmak ve sizleri kurtarmak için kendini feda etmiş. Bir kafirin günahı için bu kadar insana kıyma diyerek kendisini fırtınalı denize atmıştır. Halil Dede'nin kendisinde inandırdığı bu nutku bitince ortalık bir anda karışır. Halk birdenbire kutlu bir dereceye erişen Bahri Baba'nın sakalı ya da elbisesinden bir parçası koparmak için hücum eder. Hücum eder ve Halil Dede bu saldırıyı önledikten sonra Göztepe yönünde yola açılmış olan caddenin karşısında bir yere gömülür. Mezarın ünü kısa zamanda tüm İzmir'e yayılır.
Yatıra dönüşen mezarın baş ve ayak kısımlarına birer servi dikilir ve çevresine duvar örülür. Bahri Baba bir anda İzmir'in en önemli dedesi olur. Sabahın erken saatlerinden akşam karanlığına kadar akın akın gelerek murat dileyenler ya da muratlarına erenler, bunların getirdikleri mumlar, bayraklar, örtüler, çaputlar ya da mezarın çevresine sıra sıra kesilen adak hayvanlarıyla ortalık her gün panayıra döner. Ziyaretçilerin büyük çoğunluğu kadındır. Derken ortaya bir soru atılır. Bahri Baba'ya edilen duaların hemen üst tarafında yer alan Yahudi mezarlığında yatan ölüler de yararlanır mı? Duaları kendilerini çevirirler mi? Müslümanların yaptıkları duaların başka dinden olanların işine yarayıp yaramadığı sorusu ortalığı karıştırır. Sonunda günün bilmişlerinden birisi akıl danışılır. Aklına cevap yerine mezarın bulunduğu yere hücre biçiminde küçük bir oda yapılır. Dualar bu hücrenin içine girilerek yapıldığı için de Yahudilerin bu dualardan yararlanması sorunu ortadan kalkar. Bu arada Bahri Baba'nın çevresindeki arazi oldukça değerlenir. Kısa zamanda sonra Halil Dede'nin mezarını Bahri Baba türbesine yakın yaptıranlar cennet mekan olurlar sözü İzmir'in zengin ailelerinin türbelerin çevresine bir karış yer satın alabilmek için birbirlerine girmelerine neden olur. Oysa Uyanık Dede daha Bahri Baba gömülür gömülmez oradaki araziyi satın almış ve bir mezarlık yeri inanılmaz paralar karşılığında satılmaya başlamıştır. Onun ruhundan ve ziyaretçilerin dualarından yararlanmak isteyen birçok kişi oraya gömülmeyi vasiyet eder. Hatta daha sağlıklarında büyük paralar ödeyerek mezar yeri satın alırlar. Bahri Baba Türbesi'nin çevresindeki mezarlık alan bir yönde Karataş'a, diğer yönünde de günümüzdeki kadın hastalıkları doğum hastanesine doğru hızla büyümeye başlar. Alanın fazla geniş olmasından dolayı mezar yeri sıkıntısı başlayınca mutlaka oraya gömülmek isteyenlerin gözü türbenin üst tarafındaki maşatlıkla dikilir. Bu toprak ticareti gittikçe büyüyüp satın alınan mezar yerleri Yahudi mezarlığı sınırına dayanınca Musevileri kızdırmayacak kadar akıllı bir adam olan Halil Dede, iyi giden işlerin bozulmasını engellemek için uyarıda bulunur. Müslüman olmayanların gömüldüğü topraklar mekruh olmuştur. Müslüman cenazeleri buralara gömülmez. Bu yorumdan İzmirli Yahudiler de memnun kalırlar. Mezarın bulunduğu Karataş semtinde özellikle şimdiki Subay Ordu Evi ile asansörün arasındaki kalan alanda aile evi olarak da bilinen Yahudiler de çok sayıda Musevi oturmaktadır. O günlerde bu aile evlerinin birinde oturan küçük bir kız her neye konuşturursa dengesi yitirdiğinden olacak Bahri Baba türbesinin önünde yere düşer. Tam bu sırada karşı yönden hızla gelen süvari birliğine ait birçok at kızın üzerinden geçtiği halde nasıl olduysa hiçbiri çocuğa basmaz. Çocuk da düştüğü gibi sapasağlam biçimde ayağa kalkar. Bu olay şehirde anılan, duyulan bir hadise haline gelir. Müslümanlarla Museviler arasında büyük bir tartışma başlar. Tartışma konusu yere düşen kızı atların nalları altında çiğnenmekten kurtaran Bahri Baba mı yoksa arka taraftaki mezarlıkta yatan Museviler midir? Tartışma gittikçe alevlenince böyle bir kapışmanın bu bölgedeki arazisi üzerinde tehlike yaratacağını hesaplayan Halil Dede devreye girer. Düşen kızın her iki tarafın ruhlarından himmetiyle kurtulur söyleyerek sorunun çözülmesini sağlar. Bahri Baba Türbesi'nin ününün artması İzmir tarihindeki türbeler ve evliyalar döneminin de başlangıcı olur. Mızraklı Dede, Beliren Dede, Susuz Dede, Halet Baba, Yusuf Dede, Tezveren Dede, Ciğer Dede, Salih Dede, Kabak Dede, Hasan Baba, Ali Baba, Ruhi Baba, Selahattin Sultan, Emir Sultan, Nur Sultan, İzmirli Efendi, Zekeriya Efendi, Kıbrıs Efendi, Natırzade Efendi ve benzeri yerler Bahri Baba ile birlikte yeniden rağbet görmeye başlar. Bu arada İzmir'in gittikçe büyür ve genişleyen şehirde yeni yollar yapılması ya da imar alanının kazanması gerekir. Ancak merkezde büyük yer kaplayan mezarlıkların başka yere taşınması her zaman oldukça sorun çıkarır. Birkaç yönetici bu işe el atarsa da karşısında dikilen muhalefet nedeniyle başarılı olamaz. Sorunu kesin olarak 1913 ile 17 yılları arasında İzmir Valisi olarak görev yapan Rahmi Bey çözer. İkinci Meşrutiyet'ten sonra toplanan birinci mecliste Selanik'ten giren Rahmi Bey, İttihat ve Terakki Cemiyeti Genel İdare Kurulu'nun oy birliği ile görevlendirilmesiyle vali olarak İzmir'e atanınca Bulvar şirketinin kurulmasına ön ayak olur. Günümüzdeki Fevzi Paşa Bulvarı'nın çok büyük bölümüyle iki çeşmelikten Eşrefpaşa'ya çıkan Eşrefpaşa Caddesi'nin devamının yapımını sağlar. İzmir'de ilk kez düzenli karakol binaları kurar ve birçok önemli binanın kendi zamanında yapılmasını sağlar. Vali Rahmi Bey göreve başlar başlamaz Basmane, Mezarlıkbaşı, Katipoğlu, Karataş ilçesindeki ve iki çeşmelikteki mezarlıkların şehrin gelişmesine engel olduklarını saptar. Derhal bu mezarlıkların kaldırılmasına karar verir.
Bu cesur hareket hiç de iyi karşılanmaz. Şehirde birçok dedikodu yayılır. Valinin mutlaka çarpılacağı söylenir. Ancak Rahmi Bey özellikle tekke şeyhlerin baskısına aldırmayarak kararı uygulamaya başlar. Kimse de çarpılmaz. Şehir içindeki mezarların kaldırılması kararına Bahri Baba'nın türbesi de dahildir. Bu nedenle etekleri tutuşarak soluğu Rahmi Bey'in huzurunda alanların başında Halil Dede gelir. Şöyle der: efendim, Bahri Baba Hazretleri dün gece rüyama girdi. Git Vali Bey'e söyle, mezarlıklara ilişenlerin elleri taş olacaktır. Beni yerimden kaldırıp rahatımı, huzurumu bozmasınlar. Rahmi Bey hem akıllı hem oldukça pratik bir yöneticidir. Halil Dede'nin arsa işindeki çıkarlarının farkındadır. Bozuntuya vermez ve kararı gözden geçireceğini söyler. Dedeyi uğurlar ama ertesi sabah daha gün doğmadan adam gönderir. Halil Dede'yi yatağından kaldırarak apar topar huzuruna çıkarır. Halil Dede de ne olduğunu anlayamamış, doğrusunu biraz da ürkmüştür. Rahmi Bey gayet rahat konuşur. Bu Bahri Baba Hazretleri gerçekten yaman bir evliyaymış. Dün bana rüyada girip seninle konuştuğunu söylediğinde pek inanmamıştım ama doğruymuş. Evliya Hazretleri bu gece de benim rüyama girdi. Vali Bey, benim yerimi değiştirmemelerini söylemiştim ama artık vazgeçtim. Türbemi açık ferah yere nakletmenizi artık ben de istiyorum dedi. Yüzü kireç gibi olan Halil Dede'nin söyleyecek sözü kalmamıştır. Rahmi Bey zaman geçirmeden tantanalı bir tören düzenleyerek Bahri Baba'nın mezarını Eşrefpaşa'daki mezarlığa kaldırır. O zamanlar Sarımsak Dede Mezarlığı olarak bilinen bu mezarlık ise 1932 yılında İzmir Valisi Kazım Dirik ve Belediye Başkanı Doçent Behçet Salih Uz döneminde kaldırılır. Bahri Baba'nın sanduka biçimindeki olan mezarının başındaki Mevlevi külahı taşı da iş bu Merkad-ı Şerif Hüseyin Avni Paşa Hazretlerinin mahdumu Ahmet Fuat Beyefendi tarafından vaz ve inşa olunmuştur. Vefatı 1309 yazılıdır. Bu mezar taşındaki bilgiden Bahri Baba'nın öldüğü tarihin 1893 olduğunu öğreniriz. Bahri Baba'nın kemikleri diğer mezarlarla birlikte asri mezarlığa taşındıktan sonra bu alan Eşrefpaşa Pazar yeri olarak da kullanılır ve köşesine de nikah dairesi inşa edilir. Bahri Baba Türbesi'nin ilk yeri Maşatlık'ın bulunduğu alanda birlikte İzmir'in en güzel parklarından biri haline getirilir. Günümüze kadar başka adlar verilmek için çeşitli girişimlerde bulunmasına rağmen Bahri Baba adını bu parkta günümüze kadar yaşaması sağlanmıştır. Bahri Baba işte böyle bir efsanenin eseridir.